Sayın yolcularımız, Türkiye'nin en hızlı metrosu olan Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosuna hoş geldiniz.
Açılışına çok az kalan Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosundayız. Birazdan İstanbul Havalimanı'nda görüşmek üzere.
Kumanda merkezi, tren bir rota bekliyor.
Yarım saat sonra İstanbul Havalimanı'ndayız ama öncesinde size biraz trenden bahsedeceğim. Bu metro Türkiye'nin en hızlısı. Saatte 120 kilometrelik hızla ilerliyor ve İstanbul Havalimanı'na gidene kadar da 4 ilçeyi birbirine bağlıyor. Çok hızlı ve konforlu bir şekilde İstanbul Havalimanı metro istasyonuna vardık. Birazdan da havalimanına çıkacağız. İstasyona şöyle bir bakıyoruz. Gerçekten çok büyük ve çok güzel olmuş. Dünyanın en iyi havalimanına Türkiye'nin en hızlı metrosuyla geldik. Yakın zamanda açılacak bu metroda şimdiden herkese iyi yolculuklar.